Falan istemem.
Artık karavana tadında yiyormuşsun. Alışırsın. Alışırsın. Hem artık yalnız kalmayacaksın. Yakın dostun Adil'i de buraya göndereceklermiş. Savcılık sorgusunda Ömer Kum'u bombayı koyması için nasıl kiraladığını, adamı öldürttükten sonrasında suçu benim üzerime atmak için nasıl uğraşıp didindiğini bir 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 anlatmış. Ha bir de şey var, bu Yargıtay hakimi. Onu da gözaltına almışlar. Kim bilir belki buraya yanına verirler, şenlik olur sana.
Bütün bunlar sana çok zevk veriyor değil mi?
Zevk değildi. Böyle az biraz ona benzeyen bir duygu.
Ne geçti eline Galip Derviş? Ha? Hiçbir şey. Bak ikimiz de burada başladığımız yerdeyiz.
Tam olarak değil. Çeçen Emniyeti Ömer Kum'un evindeki bazı şeyleri bizim emniyete gönderdi. Bazı özel mektuplar. İçinde Belgin'in nasıl öldürüldüğüne dair şeyler de var. Kendisini kimin kiraladığı
Hmm. Demek bir isim buldun ha sonunda.
tam değil. Ömer ona hakim diyor.
Hakim. Hı. Sana yardımcı olamayacağım Galip Derviş.
Olamayacak mısın? Yoksa olmaz mısın?
O kadar isterdim ki seni şu koridorda bir kere, bir kerecik seni şu koridorda görmeyi.
Bu koridorda olmak için can atıyorsun değil mi?
Bu demirler ben istesem beni burada tutabilir mi zannediyorsun?
Olur olur. Merak etme olur. Bak sana bayağı sağlam yapmışlar. Sana uzun ömürler diliyorum Hamdi. Hoşça kal.
Haklısın Galip Derviş. Ben hapishanedeyim. Ama sen çok daha berbat bir hapishanedesin. Tuzağa düşmüşsün. Kendi şeytanlarının tuzağına düşmüşsün. Kendi zebanilerinle bir cehennemdesin. Dünyayı bağışlasalar senin gibi olmak istemem. Dünyayı diyorum, dünyayı! Gel buraya. Dinle beni, daha bitmedi.
Bitti bitti. Bitti.
Öksürük ya da bir tıksırık ya da bir kalabalık ya da bir karanlık. Bir çocuk sesi, iki çocuk.
Sesi bir dolu çocuk sesi. Park mı burası, neresi? Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan. Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan. Sizlere göre biraz titizim ama toz senin üzerinde, beni suçlama. Şu minder yamuk, bu koltuk yamuk, bu diyar yamuk, her şey yamuk. Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan.